Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Süreyya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle gördüğünüz üzere başta makyaj videosu çekeceğim. Evet, uzun zamandır beklenen makyaj videosu artık çekilsin diye düşündüm. Bugün arkadaşlar hangi makyaj yapacağız? Hemen gösteriyorum. Şunu. Nasıl döndüreceğim ki ben ya? Şöyle işte bakın. Netlemiyordu Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle yeşilli bir şey işte. Yeşilli farlı bir şey yapacağız bugün. Ondan sonra ya Gülsüm'ün telefonuyla göstermeye çalıştım arkadaşlar size de. Bunu nasıl yapıyoruz şimdi biz? Hı. Eskiden kullandığım telefon arkadaşlar, o yüzden. Şimdi gösterebilirim. Bir dakika. Hı. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şarjda 3 hemen şu an bitecek gibi. Bunu şarja takmam gerekiyor ama burada şarj yok. Nasıl yapmış? Şöyle yeşil bir şey sürmüş. Kirpik takmış ama bizim kirpiğimiz yok. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. O yüzden sizden özür dileyerekten bu videoyu çekiyorum. Çünkü arkadaşlar işe gidiyorum, okula gidiyorum. Çok yoğun bir hayatım var artık. Çok yoğun bir hayatım var. O yüzden size video çekemiyorum. Kusura bakmayın lütfen. Şu anda ölü gibiyim zaten. Fondöteni sürdüm, pudra sürdüm arkadaşlar. Şimdi renk vereceğiz biraz üstüme. Şu an ölü gibiyim çünkü. Bu aralar video çekmemin sebebi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü cildim gerçekten çok kötü bu aralar, bilmiyorum neden. Sivilcelerim çıkıyor, işte patlatıyorum onları, iz kalıyor, böyle çok stresli şu an. Şu an hiç şey yapmıyorsunuz, hani ne olmuş ki yani hiçbir şey görmüyorum falan. Fondöten sürdüğüm için belli olmuyor arkadaşlar. Belki de kullandığım şeylerden dolayıdır bilmiyorum ama şunu kullanıyorum. Beaulis'in Formatik'te kullanıyorum. Yeni kullanmaya başladım. Acaba bundan dolayı mı bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Ama artık uzatmadan video atmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir far aldım ben. Çok bir markası yok. Böyle bir far aldım ben. Renkli diye. Renkli far. Orada hangi renk kullanmış? Yeşili kullanmış değil mi arkadaşlar? Biz de yeşili kullanarak bir şekil çıkarmaya çalışacağım şimdi. Bir gözüme sürdüm arkadaşlar. Bakın. Bu arada ilk defa ben böyle renkli farlar kullanıyorum. O yüzden biraz amatör olabilirim. Normal makyajda amatörsün zaten diyenler çıkmadan hemen kendime hakaretimi edeyim. <laughs> Şöyle bir de eyeliner gibi böyle çekmiş arkadaşlar gözünün ucuna da. Ben de onu şu an yapıyorum. Diğer gözüme de yapıp gösteriyorum.
Şimdi iki gözüme de sürdüm arkadaşlar. Çok güzel olmadı. Uzaktan <laughs> güzel duruyor ama uzaktan da rengi belli olmuyor. Yani çok yoğun sürmeye çalışıyorum arkadaşlar ama benim gözüm küçük olduğu için, benim şu göz kapağım çok hani olduğu için gözükmüyor bakın. Gördünüz mü? Bakın aslında var yani. Biraz gözümün üstüne böyle parmağımla yedirmeye çalışacağım size gözüksün diye. O zaman da makyajın dışına çıkıyorum. Yaptığım makyajın. O yüzden şu anda kendim doğaçlama yapıyorum buraları. Çünkü gözüm küçük benim. Gözüm küçük olduğu için de göz kapağım büyük olduğu için de gözükmüyor yani. Yaptığım makyaj. Şu an biraz daha belli oluyor. Ben biraz daha şöyle yedirmeye çalışıyorum. Yani ben biraz renk vermek istiyorum arkadaşlar ya. Şöyle sarı renk falan mı versem? Sarı olur ya. Sarı olur. Şurasını ama. Çünkü arkadaşlar yeşile sarı çok yakışıyor. Biliyorsunuz ki. Çok vermeyeceğim. Şöyle sadece gözün uçlarına, iç kısmına vermeye çalışacağım. Şöyle belli olmuyor fakat videodan. Bakın. Çok bilmiyorum, biraz hoşuma gitti benim. Yeşil far. Şimdi eyelinerımı süreceğim ama değişik bir şekilde.
You spent the night.
Şöyle arkadaşlar eyelinerımı sürdüm. Eyelinerımı. Hemen size gösteriyorum. Bakın. Şöyle bir içini boş bıraktığım bir eyeliner türü tarzında. Arkadaşlar. Bence yakıştı. Günlük hayatta da kullanılabilir bence. Buna bir şeyler eklesem mi diye düşünmüyor değilim. Şöyle eyeliner ucuna kalp çiziyorlar ya. Onu deneyeceğim şimdi, bakalım yapabilecek böyle bir şey oldu. <laughs> Yani eyelinerla gerçekten çizilmiyor. Bu arada. Ortam sessizleşti. Anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Diğerini çizip geliyorum.
Şimdi ben buna bir şeyler daha ekleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar
Benim allığım birazcık silik. Yani o yüzden biraz farlardan böyle sürdüm. Yedirmeye çalışıyorum ama yemiyor suratım. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Farımla, ay farım demişim. Allığımla bunu birleştirmeye çalışacağım. Allığım da aslında çok renk veriyor da yani. Şimdi allık nasıl sürülür arkadaşlar? Tek şuranıza sürmeyin. Yani şuranıza, şu burnunuza sürüyorsunuz ya, şu ortasını da böyle yavaş yavaş yapın ki ayrı kalmasın. Şimdi de rujumu da sürdüm ama bu ruj biraz gitmedi arkadaşlar. Buna kabul ediyorum. Hemen değişiyorum.
evet, tadam.
Arkadaşlar makyajımız bitti. Rujumu da sürdüm. Bu ruj daha güzel oldu. Yalnız ben bu makyajı günlük hayatta kullanırım. Rujum da şu arkadaşlar. Flormar'ın Pretty Pretty diyen bir serisi mi derler, ne derler. Şöyle bir şey eksik şu anda dudağımda, bir parlama eksik. Hemen parlatıcımı sürüyorum. O da şu Şok'tan almıştım arkadaşlar. Şok'tan aldım. Lip balm, lip balm, lip gloss. Aynen lip gloss. Lip gloss, lip gloss. Lip gloss'u sürdük mü? Belli oluyor mu? Hı. Şimdi şöyle bir şöyle sim eklemeye karar verdim arkadaşlar.
Şey yapacağım.
Bakayım. Aynada bayağı belli oluyor da kamerada çok belli olmuyor. Neden? Help. Ne sürmeyi unuttun dersiniz arkadaşlar sizce? Tabii ki de yine maskara.
Hep bakın, hep
Makyaj yaptığım zaman ben maskara sürmeyi unutuyorum yani. Çünkü maskaranın bir etkisi olmuyor. O yüzden unutuyor olabilirim. Benim kirpiklerim de zaten çok olmadığı için evet, saçlarım falan hep girdi kirpiklerime. Hı. Sürdüm ama arkadaşlar bir etkisi olmadı, bakın gördüğünüz üzere. O yüzden sürmemeyi tercih ediyorum. Çünkü zaten akıyor hep.
ve
Makyajım bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben beğendim çünkü. Güzel oldum. Bakın gözlerimi bir kere daha gösteriyorum. Gösterdiğim makyajla hiçbir alakası yok. Tamamen kendimin doğaçlama yaptım.
<laughs> Zaten belli oluyor falan. Neyse. Böyleydi arkadaşlar. İsterseniz saçınızı toplayarak bu şeyi kullanabilirsiniz. Makyajı bakın öyle de güzel oluyor. Benim perçemlerim var biraz. Birazcık perçemleriniz olsa daha güzel olur. Ya da şöyle toplayabilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz. Ben toplamayı tercih ediyorum şu anda. Çünkü bu makyaja açık saç daha güzel olur gibi duruyor yani. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Öpüyorum.